Kışın yoğun kar yağışı ve soğuk rüzgarlarının hüküm sürdüğü bir dönemde, üniversiteden 5 yakın arkadaş, Emre, Zeynep, Okan, Elif ve Can, uzun zamandır planladıkları kış tatili için yola çıkmaya karar verdiler. Her biri farklı bölümlerden öğrenci olmalarına rağmen ortak bir tutkuları vardı. Doğanın sessizliğini keşfetmek ve macera yaşamak. Karar verdikleri yer, eski ve kasvetli bir dağ köyüydü. Yüksekova adı verilen bu köy, çevresindeki gizemli hikayeleri ve terk edilmiş yapılarıyla ün salmıştı. Arkadaşlar, sabah erken saatlerde yola çıktılar. Karların üstünde bıraktıkları lastik izleri, onları kış manzarasının büyüsüne kaptırmıştı. Ancak dağ köyüne yaklaştıklarında hava aniden değişti. Yoğun kar yağışı, yolları görünmez hale getirdi ve görüş mesafesi sıfıra indi. Zeynep biraz endişeliydi ama arkadaşları cesaretlerini kaybetmemek için çabaladılar. Köye vardıklarında yerleşim yerinin oldukça eski ve terk edilmiş görünüşü onları biraz ürküttü. Evler uzun zamandır kullanılmamış gibiydi ve birçok pencere kırılmıştı. Yüksekova'nın soluk ışıkları çevreyi garip bir atmosferle sarhoş etmişti. Eşyalarını yerleştirdikten sonra arkadaşlar köyün merkezindeki eski hanı keşfetmek için yola çıktılar. Han, yıllardır kullanılmamış bir yerdi. Tahtaları gıcırdayan, karanlık köşeleri olan bu mekan, tam anlamıyla bir hayalet hikayesi için uygundu. Hanın içi, terk edilmişliğin verdiği huzursuzlukla doluydu. Okan, yer döşemelerindeki toprak izlerini fark etti ve dikkatlice inceledi. Elif, hanın köşelerindeki eski kitapları incelediğinde, bir tanesinin üzerinde ilginç işaretler ve yazılar buldu. Geceyi hanın bir odasında geçirmeye karar verdiler. Ancak gece yarısı Emre garip bir ses duydu. Ses, çok uzaklardan gelen bir melodi gibi, rüzgarla birlikte hafifçe odanın içine süzülüyordu. Arkadaşlarına seslendiğinde, onlar da aynı sesi duydular ama hiçbir iz bulamadılar. Bir sonraki gün, arkadaşlar köyün dışındaki eski bir kiliseyi keşfetmeye karar verdiler. Kilisenin içi, iç karartıcı ve boğucu bir atmosferle doluydu. Kilisenin içinde birçok eski eşyayı ve yazıları buldular. Zeynep, kilisenin duvarındaki eski bir tablonun dikkatini çekti. Tabloda, eski köy halkının bir arada olduğu bir görüntü vardı. Ama yüzleri bir şekilde silinmişti. Dışarıda karlı hava devam ederken, arkadaşlar köyde daha fazla keşif yapmaya karar verdiler. Bir süre sonra Elif, köyün dışında, yoğun kar tabakalarının altında eski bir mezarlık buldu. Mezar taşları eski zamanlardan kalmaydı ve bazı taşların üzerindeki yazılar oldukça silikti. Can, mezarlıkta bazı sembolleri fark etti. Semboller, kara büyü ve eski halk inançlarıyla ilgiliydi. Günler geçtikçe, arkadaşlar köyde bazı tuhaflıklar hissetmeye başladılar. Her biri, gece uyumadan önce garip rüyalar görmeye başladı. Okan, rüyasında eski köy halkının bir araya geldiği ve bir çeşit tören yaptığı bir görüntü gördü. Zeynep ise bir kadının kendisini çağırdığını hissettiği rüyalar gördü. Bir gece Elif ve Zeynep, köyün yakınlarında terk edilmiş bir ev buldu. Ev, görünüşe göre oldukça eskiydi ve içeriye girdiğinde duvarlarda eski büyü kitapları ve ritüel malzemeleri buldular. O sırada evin arka odasında gizli bir kapak buldular. Kapak açıldığında altından eski bir bodrum çıkıyordu. Bodrumun içinde eski ritüel malzemeleri ve bazı eski insan kemikleri bulunuyordu. Gizemi çözmek isteyen arkadaşlar, köyün yaşlılarından biriyle konuşmak için geri döndüler. Yaşlı adam, köyde eski zamanlarda kara büyüler yapıldığını ve köyün bu yüzden terk edildiğini anlattı. Köyün geçmişi, kötü ruhlar ve yasaklı ritüellerle doluydu. Her şeyin bazı eski ritüel kitaplarına dayandığını ve köy halkının bu yüzden huzuru kaybettiğini belirtti. Sonunda arkadaşlar bu bilgileri aldıktan sonra köyden ayrılmaya karar verdiler. Kış yolculukları oldukça korkutucu bir deneyim olmuştu ama bir o kadar da unutulmaz bir anıydı. Kışın karanlığında gizemli bir köyde geçirdikleri günler, hayatlarının en sıra dışı maceralarından biri olarak hafızalarına kazındı. Yüksekova'dan ayrıldıklarında, arkadaşlar yaşadıkları olayları sindirmeye çalışarak şehirlerine döndüler. Ancak kiliseden aldıkları kitap ve ritüel objeleri, onların hayatını derinden etkileyen bir gizemi beraberinde getirmişti. Eve döndüklerinde Mert, kitabın içindeki eski sembollerin ve büyülerin ne anlama geldiğini araştırmaya başladı. Elif, köyde geçirdikleri geceden beri sürekli rüyalarında eski kilisenin karanlık köşelerini görüyordu. Ahmet, sembollerle ilgili derinlemesine araştırmalar yaparken, Zeynep ve Can, yaşadıkları olayların ardında yatan gerçekleri anlamaya çalışıyordu. Bir gün, Mert eski sembollerle ilgili önemli bir bilgi buldu. Kitaptaki sembollerin, Yüksekova'daki yaşanan laneti besleyen bir tür eski koruma büyüsü olduğunu keşfetti.
Bu büyüler, köydeki eski şeytani varlıkların güçlerini artırmış ve laneti kalıcı hale getirmişti. Mert, bu bilgiyi arkadaşlarıyla paylaştı ve birlikte büyüyü kaldırmak için daha derinlemesine bir araştırma yapmaya karar verdiler. Bu süreçte arkadaşlar tekrar eski kiliseye dönmeye ve orada buldukları kitapları kullanarak eski koruma büyülerini çözmeye karar verdiler. Gece çökmek üzereyken, karanlık bir kış akşamı, tekrar yüksek ovaya gitmek üzere yola çıktılar. Ancak bu kez köyün derinliklerine inmeye, lanetin kaynağını bulmaya karar verdiler. Yüksek ovaya vardıklarında her şey eski halindeydi ama ortamın kendisi değişmiş gibiydi. Köyde bir sessizlik hakim olmuştu. Evin içine girmeye cesaret edemeyen arkadaşlar doğrudan kiliseye yöneldiler. Kilise, önceki ziyaretlerinden çok daha farklı görünüyordu. Bu kez, yapının içindeki tüm gölgeler ve karanlık köşeler, sanki daha canlıymış gibi bir his veriyordu. Kilise girişinde Ahmet'in dikkatini çeken bir şey oldu. Kilisenin duvarlarındaki eski taşların üzerinde bir dizi yeni sembol ortaya çıkmıştı. Bunlar, geçmişte yaptıkları ritüellerle ilgisi olmayan, tamamen farklı bir yapıya sahip sembollerdi. Ahmet, bu sembollerin eski laneti yeniden aktive etmek için kullanılan işaretler olduğunu düşündü. Arkadaşlar, kilisenin derinliklerine inen bir merdiven buldular. Merdiveni takip ederek bir dizi dar ve karanlık geçitten geçtiler. Bu geçitler onları bir yeraltı mahzenine götürdü. Mahzenin içinde gömülü eski eşyalar, kemikler ve garip işaretlerle dolu duvarlar vardı. Her şey eski çağlardan kalma bir geçmişin izlerini taşıyordu. Mahzenin en derin noktasında eski bir altar buldular. Bu altar, kilisede buldukları kitapla uyumlu görünüyordu. Kitapta yer alan ritüel talimatlarını uygulamaya başladılar. Ancak bu uygulama sırasında garip olaylar gerçekleşti. Mahzenin duvarlarından eski yazılar belirmeye başladı. Bir dizi şiddetli rüzgar estikçe taşlar düşmeye başladı. Her bir rüzgar, sanki kilisenin derinliklerinden gelen bir varlığın sinyali gibiydi. Ritüeli tamamlamaya çalışırken Zeynep birdenbire bayıldı. Elif ve Mert, Zeynep'i uyandırmaya çalışırken, Ahmet ve Can, kilisenin karanlık köşelerinde gölgelerle mücadele etmek zorunda kaldılar. Bu esnada bir varlık kendini açıkça gösterdi. Uzun, karanlık bir silüet, mahzenin derinliklerinden yükseldi ve arkadaşlara gözdağı vermeye başladı. Mert, eski kitaptaki bir büyüyü kullanarak varlığın etkisini azaltmaya çalıştı. Elif, bayılan Zeynep'i uyandırmaya başardı ve arkadaşlarının yardımına koştu. Ahmet ve Can, mahzenin içinde yer alan eski tılsımlı taşları bulmaya ve bunları kullanarak varlığın etkisini azaltmaya çalıştılar.
Sonunda Mert büyüyü başarıyla uyguladı ve varlık yavaş yavaş geri çekilmeye başladı. Mahzen bir süre sessizleşti ama hala garip bir atmosfer vardı. Arkadaşlar, yorgun ama umut dolu bir şekilde mahzenden çıkmaya karar verdiler. Dışarı çıktıklarında gökyüzü açılmış ve kar yağışı durmuştu. Köydeki atmosfer eski haline dönmüş gibi görünüyordu. Arkadaşlar, yaşadıkları olayların ardından köyün üzerinde hala bir etki olup olmadığını anlamak için birkaç gün daha köyde kalmaya karar verdiler. Bu süre zarfında köyde herhangi bir anomali veya garip olay gözlemlemediler. Yüksek ovadan ayrıldıklarında arkadaşlar bu maceranın hayatlarını nasıl değiştirdiğini düşündüler. Yaşadıkları hem fiziksel hem de ruhsal olarak onları etkileyen bir deneyim olmuştu. Köyün karanlık sırları ve eski lanet onları derinden etkilemişti. Ama aynı zamanda güçlü bir bağ da kurmuştu. Kendilerini kurtarmayı başardılar ama yaşadıkları olaylar onları sürekli olarak takip etti. Bu hikaye onların hayatında bir dönüm noktası oldu ve her biri yaşadıkları olaylardan öğrenilmesi gereken dersler çıkararak hayatlarına yeni bir yön verdi. Yüksek ova ve kilisenin derinliklerinde geçirdikleri zaman bir daha asla unutamayacakları bir anı olarak kaldı.